Oldu mu saat? Beyler, chatte on sekizden küçük var mı?
iki yirmi geçiyor.
on bin kişi var, kesin vardır.
<laughs> Yani.
Hayır, onların hepsi. Ya bu arada benim izleyici kitlem hep ufak diyorlar. Ben size Facebook'tan bir istatistik göstereceğim. Because I can. Because I can. Açamıyorum. Bak. Mesajları kapatayım. Okay. Facebook. Nereden bakıyorduk?
Herkes yaşını yazıyor bak. üç, üç.
Ben on iki yaşındayım. Alındım şu an.
I'm twelve by the way.
Evet abi, bu benim Facebook'taki demografiklerim abi. Facebook'taki demografiklerim şu şekilde. on üç on yedi yaş arası yüzde on sekiz, on sekiz yirmi dört yaş arası yüzde elli beş, yirmi beş ve otuz dört yaş arası yüzde on sekiz. Yani aranızdaki çoğu insanın velet diye tabir edeceği insan sayısıyla yirmi beş otuz dört yaş arası aynı. Ee, otuz beş kırk dört yaş arası yüzde üç. Bir de yaklaşık yüzde birlik bir kırk beş elli dört yaş arası takipçisi var Facebook'ta.
Benim dayım takip ediyor.
Senin dayını çok seviyorum. <laughs> Ve yüzde üç grill abi.
İspanya'dan takip et.
yüzde üç grill. Cidden Face'teki yaşların gerçekliğine inanıyor musun? Evet, inanıyorum çünkü insanlar doğum günlerini doğru yazıyor. Yani ee, doğum gününü doğru yazıyor ve en az da on üç yazıyor olabiliyor Facebook'ta. Yani doğum gününü yanlış yazan var mı abi Facebook'ta? Bilmiyorum. Var mı?
Benim o.
Abi yüzde üç kız varmış.
Abi yüz bin like var. yüzde üçü kız desek üç bin kız abi.
O.
Abi temiz abi.
Fake'leri, fake'leri silsek iki bin abi.
Selam kızlar, ben Berkay.
Abi insan niye yalan yazar ya doğum gününü Facebook'ta amına koyayım? Ben değiştirdim doğum günümü, on beş Temmuz yaptım abi.
Arkadaşlar chat kendine gel. Chat. Yo. Yo chat. Come on.
iki bin kızdan yüzü Kocaeli'li olsa. <laughs> Ama benim yarim var.
Berkay, Kocaeli'nde insan yaşıyor mu? Kocaeli'nde yaşayanlar genelde sabah kalkıp İstanbul'a gitmiyor mu abi? İşe, işe gitmeliyim.
Doğru. <laughs>